Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aptallık testi yapıyoruz. Önceden ismim Lego Kutum'du. Kanalımın ismi, ama artık DURU KARA yaptım. Neden Duru Kara'ya çevirdim? Çünkü Legolarla ilgili bir hikaye bulamıyordum. Bu yüzden de çok, yani bayağı boşluk bırakarak video atmıştım. Bu yüzden ismimi değiştirdim. Evet. Test sonuçlarını dikkate almayın diyor. Sonuçta bir oyun doğru. Aptallık testi. 30 bölümdeki tüm soruların yanıtla. Ardından sonuçlara bak ve ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Birinci bölüme geçmek için kırmızı butona tıkla. Hangisi daha vahşidir? Kedi. İşlemi çözün. 11 eksi 5 eksi 7 artı 6 artı 4 eksi 8 eksi 1 eksi 1. Hangisi daha hızlı olur? Portakal. Kaç tane balık vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar siz de durdurarak yapabilirsiniz. Hangisi daha farklı? Bu 4 köşeli, bu 4 köşeli. Demek ki üçgen. Hangisi daha hızlıdır? Bu oyuncak araba gibi duruyor çünkü tek koltuklu ve küçük görünüyor ya da uzakta olduğu için ben bunu işaretleyeceğim. Hangi sayı daha büyüktür? 66. Rakama tıkla. Kırmızı yazana tıkla. Hangisi farklıdır? 30 eksi 18 13 pardon 12 eder. Artı 6 7 ne? 7 artı 6 13 72 bölü 6 12 3 artı 9 12. Test sonucunu göreceğiz. Ben bir aptalım. Yeşil renkte yazan yazının aynısını buraya yazın. Enter tuşuna basın. Büyük ve küçük harflere dikkat edin. Kolay oldu. Küçükten büyüğe doğru sıralayın. Aa, burada bir tane daha küçük var. Ama uzakta diye mi yoksa? Korkuyorum. Bam. Köpeğe tıklayın. Hani köpek? Ya sonradan geldi ama sayılmaz. En büyük üçüncü sayı hangisidir? 74, 73, 71. Kaç tane dikdörtgen vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Bir yarışta ikinci geçen kaçıncı olur? Şöyle düşünün. Mesela iki araba. İki araba yapalım. İki araba. Ben bunun önüne geçiyorum ve ikinci oluyorum. Bu da üçüncü olur. Evet. Yani 2. Sonucu bulun. Kare artı üçgen eşittir 7. 7'yi Şunu 4 olarak hayal etsek, şu üçgeni 4 olarak hayal etsek, bunu 3 olarak hayal etsek 3 eksi 1 oluyor bu. 3. Bu kaçtı? 3'tü. 3 artı 1. Patlat. Patlat. 30 Ağustos ile 13 Kasım arasında kaç gün vardı? Bunu hesaplayamayacağım için sallıyorum. Önce 3 kez mavi butona, sonra kırmızı butona 2 kez, sonra yeşil butona basın. 1, 2, 3, 1, 2 ve yeşil. Evet. At kaç kez sallandı? Ben sayamadım ama 6 diyeceğim. Testten ne? Türkçem battı. Tersten yazan şifreyi sen yazın. 3, 5, S galiba. Şuraya yazalım. 3, 5, S. Umarım doğrudur. En alttaki renk hangisidir? Sarı en üstte, yeşil, mavi diyeceğim ben. Mavi. Silinmeden önce ne yazıyordu? DH galiba. PH diye bir şey olmayacağına göre. Kaç tane şekil vardır? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 diyeceğim ben. Kaç tane kedi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Hangi çember daha büyüktür? Adam asma. Hayır, cevabı buraya yazın, enter tuşuna basın, bekle. Oy, ne? Ne? Nasıl ya? Sallayacağım. Bunun aynısını yazacağım. Bulamadım. Ya bunlarla mı yazacağım yani? Anlamadım. No way. Sallayacağım. Aynısını yazacağım.
Salladım. Oyunu bitirmek için son yeşil yazan tıkla yani şu. Aptal testini bitirdin. Sonuçları görmek için tıklayın. Doğru sayısı 22. Kaç soru vardı? Kaç soru vardı? 30. 30'dan 22 çıktı. 8 yanlışım var. İyi. Güzel. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Siz de bilgisayarlar, laptoplardan açarak telefondan açılır mı bilmiyorum ama yapabilirsiniz. Görüşürüz.